Gene Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Bazı uykuda insanı korkuturlar buyurur. Bunu okuyun buyurur. Euzu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve ikabih ve şerri ibadihi ve hemezati'ş şeyatini ve en yahdurun. Evet. Eğer bunu okursanız size hiçbir şey dokunmaz bu rüyanın buyurur. Bunun manası nedir? Euzu bi kelimatillahi tammati. Cenab-ı Hakk'ın yüksek ismi şeriflerine sığınırım buyurur. Neden? Min gadabihi, Cenab-ı Hakk'ın gadabından ve ikabihi, azabından ve şerri ibadihi, kulların şerrinden ve min hemezâti'ş şeyatîni ve en yahdurûn, şeytanların vesveselerinden ve evimize gelmelerinden buyurur. Anladık mı? Bunu okuyun, size bir şey dokunmaz buyurur. Bunu bak eskiden ashab-ı kiram çocuklarına okudurlardı. Eğer okumak bilmezse üzerine muska yapar takarlardı. Güzel bir muskadır bu.